Hoş geldiniz. Bugün kabaktan ahtapot bacaklı pane yapıyoruz. Özellikle kabak sevmeyenler ve yemeyen çocuklar için çok ideal. Hadi buyurun tarife. Şimdi önce sosumuzu yapıyoruz. Çünkü bu yemeğimize en güzel lezzeti bu sos verecek. Harika bir eşlikçi olacak. Bunun için iki buçuk yemek kaşığı kadar süzme yoğurdumu aldım. Süzme yoğurt sert tabii, peynir gibi nefis bir kıvam katacak buna. Hemen biraz bunu sulandırmak ve daha lezzet katmak için de bir yemek kaşığı kadar mayonez ilave ediyorum. Bir diş sarımsağım var. Sarımsağımı da içine katıyorum. Sarımsaksız da arzu ederseniz yapabilirsiniz ama sarımsakla muhteşem bir tat oluşuyor. O yüzden mutlaka koymanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi biraz tuz, biraz karabiber çekeceğim içine. Harika bir sos olacak bu. Cipslerinizin de yanında, patateslerinizin de yanında bunu yapabilirsiniz. Tuzum ve karabiberim. Bayılıyorum çekme karabiberin kokusuna ve tadına. Şimdi bu yoğurtlu mayonezli sosumu kenara alıyorum. Hemen burada benim yıkamış olduğum üç dört dal nanem ve dereotum var. Bunları da böyle güzelce minik minik dileceğim. Sosumun içine katacağım. Sosumu bambaşka bir boyuta uçuracak. Çok da güzel lezzetler ve koku sağlamış olacak. Evet arkadaşlar, dilmiş olduğumuz dereotu ve nanemi sosumun içerisine katıyorum. Çok azıcık da hemen birkaç damla zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Hem tat katsın hem de birazcık sulandırsın. Sosum hazır gibi arkadaşlar. Bu kadar nefis bir şey. Aman Allah'ım, nasıl lezzetli ve tatlı oluyor anlatamam size. Şimdi kabağımıza geçebiliriz artık. üç adet kabak kullanacağım. Şimdi önce kabağımın başını ve sonunu kesiyorum ve ortadan ikiye bölüyorum.
Yapılışı basit. Sadece ilk etapta bir dikkat edin. Kenarlarını çok başa gelmeden şöyle ve sonrakileri daha yukarıdan ince ince kesiyoruz. Bakın bu kenarını gösteriyorum. Yukarıdan değil daha alttan kopmasın diye. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle yine biraz ortadan çok fazla girmeden dilimliyorum. Bakın gördüğünüz gibi ahtapotumuz hazır. Gençler bunu çok seviyor. Bayağı bir bunun furyası oluşmuştu. Epeyce tutmuştu. Her yerde tariflerini görmüştüm. Siz de birlikte deneyelim, yapalım istedik. Ee, çok lezzetli olacağına da inanıyorum. Şimdi bütün kabaklarımı ben bu ahtapot şekline getiriyorum arkadaşlar. Çok da basit yapılış. Sadece biraz dikkat ve özen. Evet. Şimdi iki adet yumurtamı genişçe bir tabağımın içerisine aldım ve güzelce çırpıyorum. Bu çok basit. Hemen paneleme işlemi için gerekli olan ayrıntı. Hemen kenara alıyorum. Şimdi başka bir geniş tabağıma da üç dört yemek kaşığı kadar galeta unu koyuyorum. Bunu güzelce bir de daha lezzetlendireceğiz. Biraz da mısır unumu var. üç kaşık kadar. Onu da içerisine atıyorum. Ve geliyoruz lezzetlendirme kısmına. Bu tamamen sizin zevkinize bağlı. Bu benim kendi beğendiğim baharatlarla oluşturduğum bir karışım. iki çay kaşığı paprika biber, paprika, bir çay kaşığı kadar pul biber. Ben kekikli çok seviyorum. Kekik koyuyorum. Arzu edenlere tavsiye ederim. Çünkü güzel bir lezzet koyuyor ortaya. Şimdi çok azıcık da tuz ilavesi yapıyorum. Bir yarım çay kaşığı kadar. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Pane harcımız da bu. Bu da ekstra bir lezzet katacak tabii ki kabağımıza. Siz arzu ettiğiniz her türlü baharatı katabilirsiniz.
Şimdi yağımı ocağa koydum, kızıyor. Bu arada ben de paneleme işlemini göstereceğim. Kabaklarımızı önce yumurtaya güzelce bir buluyoruz. Her yerlerini yumurtalıyoruz. Klasik pane. Sonra her tarafına aralarını da açarak bu hazırladığımız galeta ununu harca batırıyoruz. Dediğim gibi her tarafına bulaştırırsanız çok daha çıtır, daha lezzetli olacaktır. Çocuklar ve gençlerin çok eğlenceli, neşeli, severek yiyecekleri bir lezzet olacak bu. Şimdi bu yaptığımı kenara alıyorum. Yağım ısınıyor bu arada. Yağım ısındı arkadaşlar. Hazırladığım paneli kabağımı hemen yağıma koyuyorum. Siz arzu ederseniz, daha az yağlı olsun arzu ediyorsanız, e, yağsız bir tavada çok az yağla pişirebilirsiniz. Ama ben bunu, e, derin yağda daha çıtır, daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için bol yağda yapıyorum. Keyif size kalmış. Evet, kabaklarımı ters düz ettim. Bacaklarını şöyle açıyorum ahtapotlarımın ki her yere yağ da girsin. Ve güzelce yağın içinde kalıp çıtır çıtır kızarsın. Çıtırlığı siz ayarlayacaksınız kızartırken arkadaşlar. Birkaç dakika diğer tarafı da kızardı. Tekrar ters düz ediyorum ki daha çıtır olsun. Olmak üzere artık. Bu arada bir mutfak havlusu, kağıt havlusu serdiğim tabağımı kenara ayırdım ki mutlaka kağıt havlunun üzerine alalım, fazla yağını çıkartsın. Evet, ahtapotlarım kızardı. Bu postayı çıkartıyorum. Yağını iyice süzüyorum ve bir kağıt havlunun üzerine alıyorum. Hemen hızlıca diğer bir postamı koyuyorum. Evet, pane ahtapotumuz hazır arkadaşlar. Kabak ahtapotumuz nefis oldu. Böyle servis etmek istedim. Siz keyfinize göre servis edersiniz. Bu hazırladığımız harika sosu batıra batıra bu güzel ahtapotları yiyeceğiz. Hemen şimdi sizin için bir tadına bakmak istiyorum. Şuradan bir bacak kopartıyorum.
Hmm, nasıl güzel. Çıtır çıtır. Anlatamam size lezzetini, tadını. Kıtır kıtır. Umarım siz de evinizde bu kabak ahtapot paneyi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Umarım yorumlarda bana da yazarsınız nasıl bulduğunuzu. Düşünceleriniz benim için çok önemli ve çok merak ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.